Evet sevgili dostlar, şu an sizlerle beraber olmamın güzel bir amacı var. Çok önemli bir abimi konuk almış durumdayız. Şu an güzel bir yerdeyiz. Alanya'nın en sevilen pastanenin ikinci katındayız. Ve onca yoğun vaktinde bana vakit ayırdığı için kendisine şimdiden gıyaben teşekkür etmek istiyorum. Bu Hande Ataizi'nin izdivaç programı var ya, herkesin seyretmek istemeyip de herkesin çatır çatır seyrettiği ve reyting rekorları kıran programında asıl reyting rekorlarını kırdıran Ahmet Şükrü Beyefendi ile yan yana oturuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz genç kızların sevgilisi olduğu halde genç olmayan kızların da sevgilisi. Nasıl becerdiği bilmiyorum ama bazı rivayetlere göre erkekler bile hasta olmuş Ahmet Bey'e, bilmiyorum neden. Ama onun hemen sebebini öğreneceğiz. Hem zeki olmasıyla alakalı ve biraz da hazır cevap olmasıyla alakalıymış. Öyle mi? Nedir abi sizin karizmanız? Nedir bir şeytan tüyünüz?
Benim şeytan tüyüm ne olduğunu ben kendim de çözemedim. O tüyü bulamıyorum zaten.
Bulsam koparacağım mı diyorsun abi?
Bulsam kopyalattıracağım yani. İsteyen kopyalattıracağım zaten.
Kopyalattıracağım, kopartmayacağım.
Her erkeğe bir tane.
Her erkeğe bir...
Her erkeğe bir tane.
Ama o zaman abi senden çok olursa bu kızlar ne yapacak abi?
Olsun olsun.
Ne o ne olsun olsun. Kucaktan kucağa ne demek ne olsun olsun.
Benimki eski tüy olduğu için göze batar. Gözükür zaten.
Güzel bak. Abi yaş kaç bu arada?
Ben 52-12 Kasım. Yani 58-60 civarıyım. Ama zeka yaşımı mı soruyorsunuz?
58-60 var.
Fiziki yaşımı mı bilmiyorum.
Şimdi tabii ki her şeyi sormak zorunda. Bu izdivaç programlarında benim anlamadığım tutum şu. Yani
Şöyle sarılıp daha samimi olabilir miyiz?
olabilir abi.
Tabii. <laughs>
Öpüşebiliriz, problem değil. Ben yani kamera içi önünde her şeyi yapabiliyorum.
Evet, evet ben de buyurun.
Ben yani çünkü benim lisansım var.
Evet, evet, evet.
Yani oyunculuk gerçekten zor zanaat. Sanatçılık gerçekten zor zanaat.
Evet.
Siz de artık televizyona çıktıktan sonra görmüşsünüzdür. Çünkü biz buraya bir saat boyunca buradayız ve hazırlıklarımızı tamamladık. Bir röportaj yapacağız yani. 15 dakikalık bir röportaj yapacağız. Sağ olsun öyle vakit ayırdı ama ya bir kızlar arıyor. Allah senin inansın bir kızlar arıyor. Hatta zenci kızın ne işi vardı abi? Telefonda görüntülü olarak konuştuk da.
Ha şimdi zenci şundandır yani, ben beyazım, o siyah olduğu için belki çikolata rengi bir karışım olur Nescafe gibi.
Ha, ondan mı diyorsun?
Ondandır efendim.
Ya abi ben hayatım boyunca bak ben bir tane çilli efendim uzun burunlu güzel bir bayanla evlendim.
Ondandır. Ondandır.
Bak görüyorsun kameraman aynı zamanda mavi saçlı.
Evet. Evet.
Şimdi ben böyle farklı insanları seviyorum. Yani farklı tutumları seviyorum, farklı bayanları seviyorum ama senin kadar böyle kozmopolitan bir portföye sahip ki yıllardır ben bu işi yapıyorum. 12 senedir medyadayım. Ya ben görmedim yani zenci bile seni aradıktan sonra ama Alanya'da olmasıyla alakalı değil mi?
Evet. Evet. Alanya'nın suyundan.
Burada zenci bulabiliyor, Jamaikalı bulabiliyor, İngiliz bulabiliyor.
Evet. Evet.
Buradan o yüzden mi ayrılamıyorsun abi?
Bir vatandaşımdan kendimden bulamıyorum nedense. Çünkü hepsi ev istiyor, araba istiyor. Ben 657 milyon emekli maaşı olan sıradan vasat bir Türk vatandaşıyım.
Sıradan vasat olur mu canım? Hiçbir sıradan vasat Türk vatandaşı 657 mi?
657 milyon. Evet.
657 milyonla sen böyle giyinebiliyorsun. 657 milyonla sen bu pastanede oturabiliyorsun. 657 milyon lirayla sen adam gibi yaşayabiliyorsan sen mucize bir insansın. Ve birçok Türk vatandaşının gibi mucize bir insansın.
Ben mucizeyim. İdolüyüm. Ben şimdi oraya çıkmamın...
Öyle trilyonu alıp da özür dilerim para Kız bulamayan kimseler ne diyeceksin?
Evet.
Bayan bulamayan kimseler ne diyeceksin?
Evet. Ben onların şimdi sessiz çığlığıyım esasında.
Evet.
Ben ezilen erkeklerin sessiz çığlığıyım.
Ezilen erkekler.
Ezilen erkek, konuşamayanlar.
Ezilen erkek mi var?
Çok var. Erkek hep ezilir.
Bir dakika, bayanlar eziliyordu şimdi. Niye böyle diyor?
Hayır, bayanların kadınlar günü var. Bayanlar, erkeklerin bütün gün erkeklerindir dünyada. Adaletsizlik buradan başlıyor. Çünkü erkek bütün gün su faturası öder, elektrik faturası öder, doğalgaz öder. Bütün 365 gün erkeklerindir. Bir günde bayanların.
Eve geldikten sonra da dırdır çeker. Biz direkt cennetliyiz.
Evet, cennetteyiz. Şimdi mesela şöyle bir şey vardır. Erkekler ölünce derler ki cennete gidecek. Huriler karşılar. Peki eşitlik olsa bayanı niye nuriler karşılamaz cennette?
Değil mi?
Evet.
Nuri mi var benim? Sen Nuri ile mi uğraşacaksın şimdi?
Evet.
Eyvah.
Erkekler huri, eyvah kim geldi? Biri geldi.
<laughs> Peki Ahmet Bey, sizin bu karizma, ya estağfurullah.
Buyurun emredin.
Ve sizin bu karizmanız nereden geliyor? Çünkü birçok erkek var. Ben görüyorum. Ben mesela bu izdivaç burada Hande Aynamadı burada, sevgiler saygılar da.
Ben de el sallayayım, beraber sallayalım.
Bu tamam, böyle beraber el sallayalım.
Cemal Bey, Atilla Bey'e.
El sallayalım. Evet, dikkat edin göğüse değmesin. Evet, evet, el sallayalım. Şimdi şöyle bir durum var.
Buyurun.
Bu izdivaç programları 25 yaşındaki insanlar böyle işte evim var, arabam var, işte ben bayan arıyorum falan diyor. 25 yaşındaki bir insan nasıl bayan bulamıyor ya? Çünkü 55 yaşındaki, yanlış 53 yaşındaki senin gibi bir abinin
Şimdi efendim 60 yaşındayım. İndirme yaşım. 60'ım ben.
60 mı? 50 mi?
60'ım. Yok 60.
Hayır, senin gibi böyle yağıyor abi, sana yağıyor. Niye? Yani çok mu zeki adamsın? Çok mu karizmatik bir adamsın? Nedir?
Vallahi
25 yaşındaki çocuklar bulamıyor da. O kadar evi, arabası, parası var. Sen 657 milyonluk maaşla, bir emekli maaşında.
60 küsurat. Evet. Evet.
Yani böyle nasıl bulabiliyorsun bu kadar talip?
Vallahi onun sırrını bilmiyorum. Ben biraz açık sözlüyümdür.
Hı?
İkincisi ben bir de eyvallahçı falan değilimdir. Şimdi oraya çıkan ben genç erkek adaylarıma, bazılarına, arkadaşlarıma sesleniyorum. Hatta bazılarına iki lahmacun bir ayran diyorum.
<laughs> Yine amacım ya.
Yani insanların bir kişiliği vardı. Hiç olmazsa bir Adana kebap Urfa kabul et oraya çıkarken.
Evet.
Hangisine çıkarsan. Şimdi oraya genç çocuklar geliyor 20-25 yaşında. Bak içindeki bayan soruyor. Evin var mı, araban var mı? Onlar da sanki ahiret suali gibi yok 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 eziliyor. Bugün bir 20-25 yaşındaki çocuk Türkiye şartlarında babasından kalmadıktan sonra evi ve arabayı aynı anda sahip olma şansına sahip değildir.
Yok, mümkün değil. 25 yaşında bile.
Mantık ölçüsünde.
Mantık olmaz.
Ancak çok taksitli ev alabilir.
Ya da hır çalmadığı zaman, onu da söyleyeyim.
Buyurun. Ve çalmadığı zaman, Türkiye'de dürüst olduğun zaman zaten pek yürüyemezsin.
Evet.
Olduğun mertebeye gelemezsin.
Ama bu şey demek değil.
Ben seni...
Zenginlerin hepsi hırsız, zengin hepsi dolandırıcı demek değil.
Hayır, hayır, tenzih ederim.
Yani çok zor, çok zor.
Çok zor, çok zor yani.
Çok zor demeye çalışıyoruz. Evet.
Şimdi bu da teknoloji hanımları çok aşırı ileri götürdü. Hanımlar olduğundan fazlasını istiyor. Benim genç...
Teknoloji mi, mini etek mi? Onu bir teknoloji mi?
Şimdi mini etek de ekonomiden dolayı kısaldı. Beylere masraf olmasın diye.
Ha.
<laughs> Tabii hanımlar <laughs> biraz da nasıl?
<laughs> Sen buna inanıyor musun?
Vallahi İnanmak zorundayım ya.
Ahmet abi, sen buna inanıyor musun? Neyse.
Hanımlar ekonomik olduğundan dolayı eteği de miniye çevirdiler ki hani beylere fazla masraf.
Ya hanımlar çıkıntılarını gösterdiği için ünlenmiyor değil mi? Yani öyle bir şey yok yani.
Ay ya, şimdi o bakış açısı insanlara göre değişir.
Ya Hande teyze de oyuncu değil mi? Gerçekten oyuncu yani.
Şimdi ben Sayın Hande Ataizi'nin şahsına en ufak bir ne söz söyleme şansım var, İyiliğin dışında yorum yapma şansım var.
Var.
Benim oradan gördüğüm elektriği.
Niye var biliyor musun? Bak biz medyaya çıkan insanların kötü tarafı şu. Medyaya o beyaz ekrana çıktın mı, o sinema ekranına çıktın mı herkes senin hakkında bir şeyler söyleyebiliyor.
Evet.
Mesela şöyle anlatayım Ahmet Bey, sizin hakkınızda da çok şeyler söyleniyor. Neden? Çünkü o beyaz ekrana 15 günde olsa, bir ayda olsa, 2 ayda olsa çıktınız. Eyvah, bundan sonra eski hayatınıza dönemezsiniz. Hande Hanım'a da bu da o alışkın olduğu için söylüyorum. Hani Türkiye'nin sanatçısı olduğu için söylüyorum. Neler söyleniyor? Haklı ya da haksız. Bunları ayırt etmemiz gerekiyor.
Meyve veren ağaç taşlanır. Çok klasik bir laf.
Öyle mi? Öyle mi?
Evet efendim. Bakın ben cebimde mesela devamlı şöyle 3-5 tane şekerle bonbonla gezerim.
O yüzden.
Bak şunlar. Bu kimler?
Bir dakika, evet Ahmet Şükrü'nün, Ahmet bir dakika, şeytan tüyü açıklandı.
Evet. Bunlar.
Bonbon, bonbon, elmalı şeker veriyor kızlara ve elmalı şekerle kandırıyor. Böyle midir abi? Açıklam.
Bu şimdi benim rahmetli babamın hayrına böyle ufak 2 ile 5 yaş arasında çocuklara verdiğim bir ikramdır. Ama kimisi bunu yanlış algılar.
Ya tatlı değil ha.
Yok, kağıdı tatsız onun için. Tadı kağıdın altında kalmıştır.
Ha. Ha açmak lazım.
Evet.
Ben nasıl evlendim bu kafayla abi?
Ben de kağıtta yiyorum zaten pembe diye.
<laughs>
Şunu şu ufaklığa verip gelebilir miyim müsaade eder misiniz ufak kıza?
Tamam da yanlış anlamasınlar.
Yok anlamaz. Benim babam aynı.
Ama sen o da var yani böyle
Yok. O da var. Yolda gördüklerime veririm ben.
yani ciddi herkes ben versem beni yanlış anlar herkese.
Yanlış anlama. Şu rahmetli babam hayrına verebilir miyim? Buyurun. Allah bağışlasın.
Evet. Evet.
Allah bağışlasın.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir de iyilik timsali bir Ahmet abi karşınızda. Ben hayatta şeker falan veremiyorum. Ona para vermişim. Ben hediye edemiyorum. Ben çok cimri bir adamım. Siz cimri de değilsiniz. Hem 657 milyon maaş alıyorsunuz ve de cimri değilsiniz. Böyle gerçekten cömertsiniz. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Ya siz ya
Şimdi sayın abim benim cimri olma şansım yok. Çünkü benim 657 milyon bir gelirim var. Allah devlete millete zeval vermesin.
He.
Ben bundan tasarruf falan da yapıyorum. Para da biriktiriyorum. Yani ileride bundan yine bir daire maire taksine girmeyi düşünüyorum.
Ama 1 liradır bu. Böyle herkesi böyle gördün 10 tane çocuğa versen senin maaşın biter abi.
Olsun zaten ilk 10 gün veriyorum. İlk 10 günde kendimi eve hapsediyorum. Dışarı hiç çıkmıyorum. <laughs> Beni kimseler görmüyor. Son 10 günde böyle akşamları geziyorum. Ben ayı 3'e bölüyorum.
Ha 657 milyon maaş alan adama son 10 gün mü dolaşıyor?
Ayın ilk 10 günü, evet.
Bunu öğrenmiş olduk, evet.
Ayın ilk 10 günü, ayın ortası, ayın son günü. Ayın son günü de piyasaya çıkıyorum oksijen almak için.
Hayır.
Ama gece geziyorum.
Abi bu şeye benziyor. Yanlış anlamadı. Kertenkelelere benzedi bu. Bana da bu kalemun diyor.
Evet ben bu kalemon gibiyimdir ama esas bu kalemon burada.
Ha bana diyorlar. <laughs> Esas bu kalemun sen misin abi?
Esas, rica ederim, esas burada.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bu kalemun şovda şunu görüyoruz. Çok önemli hayata dair tiyolar arıyor. Hani hayatın sırrını arar ya böyle. Konfüçyüs aradı, Einstein aradı, birçok filozof aradı. Hayatın sırrı halbuki Ahmet Şükrü Beyefendi'deymiş. O yüzden bütün kızlar Ahmet Bey'i istiyormuş. Bir şey söyleyeyim. Böyle bir geyik var. Erkekler de sizi çok beğenmiş ve çok kıskanmış. Buna ne diyeceksiniz?
Vallahi o insanların kendi cinsel tercihidir. Ben insanların hayatımda en karşı olduğum şey dinleri, dilleri, ırkları, boy uzun kısalı, gelir ve maddiyatlarla ilgili her türlü yorumu yapan insanın karşısına ben geçerim. İnsani olarak.
Irkçı değilim diyorsun. Evet.
Ya ırkçı değilim, dinci değilim, dilci değilim. Şimdi bugün hiç kimse içeri...
Dilci değilim. Onu bir ala dilci değilim.
Evet, dilci değilim. Yani
Onu öğrenelim. Onlar insan dilci değil.
hani Konuşulan dilden konuşurum ben.
Tercih meselesi.
Benim karşımdaki insan bana kibar konuşursa kibar yorum veririm, sert konuşursa sert veririm. Seviyeyi düşürürse ben öyle bir seviyeyi düşürürüm ki kendimi bulamam seviyenin altında.
Ama bunlar ayna gibiyim diyorsunuz.
Ayna gibi.
Bu benim lafımdı. Benim, lütfen benim programımda almışsınız program.
Yansımadır. Ama sizden çalmış olayım.
Evet yap.
Sizden çalmış olayım ben de. Siz de bir efsanesiniz. Bu alanya...
Yok estağfurullah. Ayrıca ben sizden çalışıyorum. Sizin benden tecrübeniz büyük. 20 sene daha.
Evet. Sizin de karşınızda röportaj vermek, konuşmak her baba yiğitin harcı değil.
Estağfurullah. O doğru.
O doğru.
O doğru.
O doğru. Çak.
Herkesin çok kişiyi gömdüm ben burada. Bütün sanatçılar alaya gelen.
Evet, evet.
Yani Ahmet Şükrü Beyefendi birazdan benim üstüme canlı canlı toprak atacak.
Evet, evet. <laughs> Buyurun, emredin.
<laughs> Ahmet Bey, peki burada sevgilileriniz ya daha doğrusu sevgili adaylarınız. Ama onlar sevgili. Ben birçok mesaj gördüm. Şimdi isim vermek istemiyorum. Burada bayan böyle atıp tutuyor. Ahmet Bey şöyle, Ahmet Bey şöyle. Mesajları var sizin cebinizde o hanımefendinin. Bir sürü ya niye bunları açıklamıyorsun? Bir sürü hanımefendinin mesajı var. Hani ben çekemiyorum gibi gösteren hanımefendinin mesajı.
Şimdi bana şöyle mesajlar geliyor. Ben kolay kolay kimseye cep telefonu vermem. Ben özel numaraya bakmam. Gizli numarayla hiçbir zaman muhatap olmam. Çünkü beni birisi gizli numaradan arıyorsa ya bana itimadı yoktur ya kendine yoktur.
Yani ikisi de beni ilgilendirmiyor o zaman, değil mi?
Bana yoksa beni aramayacak, kendine yoksa hiç aramayacak.
Evet. Doğru.
İnsan biraz aklına mukayyet olacak yani.
Evet, bu arada hemen şu mesajı vermek istiyorum. Gizli numaralı veya özel numaralı kafa atarız.
Aramayın.
Kafa atarız.
Kafa atın.
Evet, yan tekmemizi ağzına sokarız. Böyle bir durum var. Yani
Bu arada Face'ten de reklam olmasın, burayı kesebilirsiniz. Ben hiç anlamadım. Aldım laptopu, açtım. İlk gün 2 gün kırmızı kart. Nefes aldım 3 gün kırmızı kart. 7 gün kırmızı kart. En son 14 gün. Ben bir yerleri aramadım. Kimseyi eklemedim. Kimseyi aramadım.
al.
Açıyorum. 14 gün arkadaş kaydetmek yasak. Allah Allah. Çünkü bana en az 100-200 tane istek geliyor.
Facebook Ahmet Şükrü Beyefendi'ye karşı bir takım uygulamalarda yaşıyor. Ahmet Şükrü Bey bu kadar büyüdünüz mü ya? Gerçekten helal olsun. Facebook size karşı tavırlar mı alıyor yani?
En sonunda daha 24 saatlik değil 24 dakikalık laptopum çöktü. Gerçek söylüyorum.
Ahmet Şükrü Beyefendi CIA saldırıyor sevgili dostlar. Ne oluyor burada? Evet gerçekten laptop çöktü.
Evet, laptop çöktü.
Abi MİT'e başvuralım, bu böyle olmaz.
Evet, evet, buralım.
Ya şaka bir tarafa, şaka bir tarafa. Yani bu ya hakikaten laptopunuz çöktü. Neden çöktü?
Gerçek söylüyorum.
Tamam anladım. Neden çöktün? Ben de espri yapmak zorundayım. Bir dakika özür dilerim. Şimdi <laughs> bizim de işimiz bu. İğrenç bir iş ama birisinin yapması lazım. Yapacak bir şey yok. Yani Hande Ataizi yaptığı işten öğreniyor mu? Hayır. Biz de öğreniyoruz. İşimiz bu, yapacağız yani. Para alıyoruz. Evet. Hande Hanım'ı seviyor musunuz hakikaten?
O işi o zaman seviyorum da Sayın Hakan Fidan Bey'e soralım.
Ya hiç o Hande Hanım evli mi?
MİT Müsteşarı'na soralım Hakan Fidan Bey'e.
Hande Hanım evli mi? Hande Hanım evli mi?
Hande Hanım herhalde bir Amerikalı arkadaşı var.
Evli değil.
Onunla evlenecekler herhalde Haziran veya Temmuz'da. Ben öyle biliyorum.
Ha.
Allah Mesut Bahtiyar etsin. O her şeyin evlisine layık bir insandır.
Allah'ım o zaman tamam bir şey demiyorum. Yoksa benden. Evet.
Eğer onlar öyle bir evlilikleri olursa da ben nikahlarına davet etseler giderim, etmeseler cam kenarından yine giderim.
Cam kenarına gidelim. <laughs> Peki.
Giderim.
Evet o zaman.
Hande Ataizi ile ilgili sayın bir şey geçtiği zaman çekim alanına giriyorum. Hafızam duruyor, duraklıyor. Konuşma yeteneğimi kaybediyorum.
Karizması var diyorsun yani.
Evet, karizması, kişiliği.
Öyle uzaktan kullanmak kolay, konuşmak kolay.
Evet.
Ne yaptıysa, büyü yaptıysa ben konuşuyorum. Uzaktan konuşmak kolay mı bukalemun diyorsun bana yani.
Evet. Şimdi ben mesela Hande Ataizi Karşı karşıya oturduğunuz zaman bir ışınlama var, bir çekim alanı var.
Yani git de yanında konuş diyorsun. Anladım.
Ben orada kaldım 7 gün 7 gece diyelim.
7 gün 7 gece.
Evet yani akşam, hayır, kanalda kaldım 7 gün.
Hande teyzede kaldınız. Ha. Kanalda kaldınız pardon.
7 gece de orada gene o şekilde değişik olarak kaldım. Ben onu mesela kendimi oraya ışınlıyordum, odaklıyordum. O yorumları hiçbirini duymuyordum. Ya duysam da duyamıyordum. Ben sırf Hande Ataizi ile o şekilde onun yörüngesinde gidiyordum. Yani Ahmet cevap ver, verme, Ahmet Bey ne diyor demiyor falan.
Yani şimdi ben buna inanayım mı? Teminden beri siz şunu kes, bunu kesme, şöyle yönetmenlik yaptınız resmen. Siz bu işte gerçekten daha önce medyada bulundunuz mu? Hani medyayı çok iyi tanıyorsunuz. Kameraman nerede durması gerekiyor, ışık şefi nerede durması gerekiyor, reflektör nasıl tutulması gerektiğini falan biliyorsunuz.
Yok rica ederim, o sizin genel tercihiniz, teveccühünüz, teşekkür ederim. Fakat ben de biraz uçuyor, merkez uçuyor. Benim en büyük basın yayın kuruluşu arkadaşımın kardeşi var. Aynı okuldan okudum.
Anladım.
Bu televizyonlarda yönetici var.
Yani babamın bir lafı var. At görmediysek de buna basmadık değil. Bunu kestim büyük ihtimalle. Hani.
Evet, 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 evet.
Ha. Evet.
Şimdi hem öyle bir de yani ben milletin iki tane mikrofonu eline alıp da sandalye bulduğu yerde ben masalı sandalye bulurum oturmak istesem. Fakat ben TNT'nin dışında ilk defa sizin kanalınıza ve size ve hanımefendiye geldim konuşuyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben hiçbir zaman olsun karıştırayım yine olsun bir eşitlik var şimdi.
Hanımefendiyi karıştırma, o benim eşim. Ha. <laughs>
Eşitlik var. Şimdi hiçbir show reality programına gitmem dedim.
Evet.
Ama sizlerin dışında Alanya'da olduğum için ne zaman emrederseniz gece, gündüz 24 saat.
Anladım. Allah razı olsun. Çok sağ olun. İşte aynı zamanda yaşadığı kente bağlı bir insan.
Evet, bağlıyım.
Yani o yüzden size minnettarlık duyuyorlar. O yüzden siz, çünkü siz yaşadığınız kenti, akrabalarınızı, sevdiklerinizi gözetiyorsunuz. Yani bu aynı zamanda bu medyada olabilir. Yani Alanya Televizyon seyrediyorsunuz programı. Bu arkadaşımıza gidelim diyorsunuz. Bu adama yararımız olsun diyorsunuz. Bana reyting kazandırıyor şu an. Evet. Sağ olsun, var olsun Ahmet Bey. Çok sağ olun. Peki Ahmet Bey, söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Türkiye'ye?
Türkiye ama ekonomik mi, siyasi mi, hangi yönden evlilik olayı mı? Ha, konsepti bir açalım yani hangi
Vaktimiz var hepsi. <laughs> Yok, evlilik konusunda. Yani bizim konu şimdi evlilik.
Şimdi
İnsanlar neden evlenemiyor ve neden insanlar çok fazla boşanıyor?
efendim ben acizane fikrimi söyleyeyim. Sizler de lütfettiniz.
Evet.
Önce değer verdiğiniz için size ve sayın eşinize teşekkür ederim.
Eşimi karıştırma abi.
Bir karıştırmayayım. Bekardır kendisi.
He. He. Ya eş eş diyorsun, benim kısmetimi kapatıyorsun.
Kameramanınızdır.
Ben de 3 tane daha hakkım var yani.
Evet. Daha birincisi.
3 tane daha hakkım var. Ben de yabancı seviyorum. Hande teyze gibi. Ben bir Rus seviyorum. Bir Ukraynalı seviyorum. Bir Alman seviyorum. Finlandiyalı biraz pis, şey, seviyorum yani biraz. Şey yapıyorum.
Evet, evet. En tabii hakkınız.
Pisler abi Finlandiyalı bu kadar.
Fakat siz onu söylüyorsunuz. Bende de merhaba diyecek kimse olmuyor. Bu da benim şanssızlığım.
Öyle mi? Nasıl merhaba oluyor?
Tabii merhaba. İşte sevgililer günü geçti.
Burası kitleye hitap ediyorsunuz lütfen.
Ay sevgililer günü geçti. Merhaba diyecek kimsem yok. Yani bir tek ağaç dalı götüreyim de birine vereyim.
Ağaç dalı.
Ağaç dalı da olsa yani verecek bir şeyim yoktu.
Ağaç dalının önünde portakal var mıydı bari? Yani herhalde meyve ağaç dalı. Peki efendim. Ama bakın ağaç dalı veriyorsun. Millet şey yapamıyoruz. Onu kesin büyük. Millet büyük bir spor arabası hediye ediyor. Millet paralar sunuyor. Millet ev sunuyor vesaire. Milleti beğenmiyorlar. Siz 657 milyonluk emekli maaşıyla ve ağaç dalıyla artık al ağaç dalını falan gibi bir durumla bu kadar kişiyi kendinize nasıl adapte ettiniz?
Evet, ağaç Peki Alanya'daki sizin genel görüşünüz nedir? Sizce nedir? Ben şimdi büyük de büyük, küçük de küçük olan bir insanım.
Hı hı.
Yani benim bir konseptim var herkesin olduğu gibi. Yani ben hiçbir zaman tepeden bakmadım insanlara.
Hı hı.
Bana da tepeden kim bakarsa baksın aşağıdan yukarı bakmadım.
Öyle mi?
Evet.
O da büyük bir, yani ben onu mesela yapamıyorum. Helal olsun. Büyük bir meziyet.
Ben yaparım.
Büyük meziyet gerçekten.
Yaparım. Şimdi Türkiye'de evliliklerin zorluk olmasının maddiyatın ikinci nedeni bir insan bir bayan erkekle erkek bayanla evlenmiyor. 6 kişiyle evleniyor. Şimdi bir hanım istediğin zaman o hanımın annesi ve babası.
Evet.
Sizin anneniz ve babanız. Bir hanımla erkek 6.
Evet.
Bir de aile efradı genişse dayısı, amcası, yani kendinizi normalinde ufak bir kabileye sevdirmek zorundasınız.
Kabileye.
Aile değil, kabile. Aile dediğiniz 4 kişiden müteşekkil bir şeydir.
Evet.
Anne, baba, çocuklardır.
Evet.
Kabile dediğiniz zaman biraz eskiye götürüyorum. İptidai olarak değil, daha anlaşılır bir kavram olsun diye.
Yani enişteye sevdireceğim, bacanağa sevdireceğim, onu buna sevdireceğim.
Hepsini eniştenin yeğenini sevdireceksin, onun sözlüsüne sevdireceksin.
Bir de bir şey söyleyeyim. Bayanların böyle bir sorunu yok. Erkeklerin böyle bir sorunu var. Erkekler bayan tarafında biraz daha kendi beğendirmek zorunda galiba.
Şimdi bu eşitsizlik eskiden gelmiş. Adem'le Havva'dan gelmiş.
Evet.
Hazreti Havva annemiz elma yemişti. Biz dünyalı olmuşuz.
O elma mıdır yoksa başka bir şey midir? Ben onu başka bir duyum aldım.
Ben elma diye biliyorum.
Başka bir şey yediğini biliyorum ben.
Bilmiyorum. Biz ondan sonra dünyalı olmuşuz.
Hı.
Fakat bu dünyada esas sahibi kim, sahibi olmayan kim belli. Dünyada tek bir doğru vardır. Her şeyin yanlış olduğudur. Ben bunu savunurum.
Her şey yanlıştır.
Her şey yanlıştır.
Ben dahil mi abi buna?
Ben dahilim her şeyden önce.
<laughs> Sen kimsin diyorsun. Doğru.
Ben şahim. <laughs> Ya gerçektir yani.
<laughs> Peki.
Şimdi her şey bir farazi üstüne kurulmuştur. Mesela ben şeye karşıyımdır. Bilmem fikrinize uyar mı uymaz mı? Darwin'in evrim teorisine mantık olarak karşıyımdır.
Doğru.
İnsan soyunun maymundan türediğine.
Hayır.
Şimdi ben şöyle karşıyımdır. Ben dini yönden değil, mantığımı koyaraktan. Peki bu dünyada her şey tesadüf. Büyük patlama Big Bang'den dolayı olmuş. Olmuş ama bana bir tane bu teknolojide bir tane karınca yapsınlar. Bunun gözü olacak, kalbi olacak, sindirimi olacak.
Evet. Bunun böyle dini açıdan da açıklaması var.
Hayır, dine girmedim.
Açıklaması var. Sinek, hayır sinek yapsınlar der mesela Allahu Teala.
Evet.
Ya aynı zamanda bu Darwin'in hikayesi de tam tersidir. Normalde insandır. Bir olaydan dolayı insanlar maymuna çevrilmiştir. Sonra işte maymun kalıtsallığı falan gelmiştir. Şeyimiz genotipimize ya evrim geçirmemiştir.
Evrim geçirmiştir.
Yani insana dönmüştü. İşte o maymuna çevrilmiş olduğumuz hadiselerin bir genotipte bir kalıntılar olmuştur. Dolayısıyla biz Darwin şey zannediyor. Yani maymundan geldik zannediyor. Halbuki insan maymuna çevrilmiş, sonra da tekrar insan haline getirilmiştir.
Şimdi canlı yayında da şöyle biraz sıkarsak belki kokusu kameradan seyircilere gider.
Oo, senin sırrın bu.
Hani bakın seyircilere şöyle seyircilere de gider.
Aa, senin sırrın bu abi, aman.
Çok güzel bir şey. Bu ne?
Gerçek.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. 630, 657 miydi?
Ya şundan alıyorum.
657 milyon maaşı olan bir adam 657 milyonluk bir parfüm nasıl kullanır? Yoksa Ahmet Şükrü Bey'in sakladığı bir şeyler mi var?
Bilemiyorum.
<laughs> Önümüzdeki günlerde.
Önümüzdeki günlerde. Önümüzdeki günlerde.
Birazdan. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Bu kokular şeyden, kameradan seyircilere ulaşmıştır tahmin ediyorum yani.
Tabii tabii kesin ulaşmıştır. Hatta mesela birçok kişi kendini soymaya başlamıştır. Mesela yani terden atmaya başlamıştır. Oh ben bu Ahmet Bey'e dayanamıyorum falan deri. Bir de yanında ben varım yani istepne. Ahmet Bey'in durduğu yerde. Ne diyorum ben ya? <laughs>
Olsun, olsun söyleyin.
Neyse Ahmet Bey çok teşekkürler.
Sizin karizmanız bende olsaydı ben dünyayı yakardım.
Çok. Estağfurullah. Evet.
Gerçek söylüyorum.
Güzel yalan söylüyorsunuz.
Evet, beyaz yalan güzel söylerim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Beyaz yalan. Kadınların en çok ihtiyaç duyduğu şey beyaz yalandır.
Beyaz yalandır.
Evet, evet.
Beyaz yalandır.
Güzel olduğunu söyleyecek her zaman.
Hiçbir kadın gerçeği kabul etmek istemez.
Hani çok teşekkürler.
Hep beyaz yalan.
Çok bir Hande teyzene el sallayalım.
Rica ederim.
Efendim.
Sayın Hande.
Alanya Televizyon'a geldiğiniz için çok teşekkürler Ahmet Bey.
Kemal Bey'e, Atilla Bey'e. Rica ederim.
Evet.
Selam göndereceğimiz başka yerler varsa gönderebilirim.
Buyurun gönderebilirim. Buyurun gönderin.
Benim herkes burada gönderecek.
Ben Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi selam gönderiyoruz.
Geçmiş olsun Sayın Başbakanıma.
Geçmiş olsun. Sağ olsun. Teşekkürler. Kolay gelsin. Bakalım sırada ne var? Ahmet Bey'le beraber. Ahmet Şükrü Beyefendi bize reyting kazandırdı.
Haftaya.
Haftaya bir daha inşallah.
Bir daha. Hafta üstündeyiz.
Üstü.
Evet.
Tamam.
O kadar yerdeyiz.
Hadi havadar.
Allah'a yakın yerdeyiz.
Tamam. Kapatalım inşallah artık yeter. <laughs> Görüşürüz.